Evet arkadaşlar, deminki odamıza devam ediyoruz. Demin oda donduğu için çıktım oradan. Bu sefer rakipteyim. Şey gibi oldu. Caner Erkin'in Fenerbahçe stadına gitmesi gibi Beşiktaş formasıyla. Rakip formayla oynuyoruz Red'e karşı. Red çok iyi takım. Bakalım yenebileceğiz mi? En azından penaltılara giderse ya da erken öne geçersek iyi olur. Yersek bu iş biter gibi geliyor bana. Araya kaçan adamları var. Şu adamları korumak lazım. Bende bende. At pası. Pas atarsın. Ayağı sağlam paslar arkadaşlar. Bunu yapamıyoruz bazen. Böyle gördüğünüz gibi. Çünkü olmuyor. Bazen uzun gitmiyor paslar. Bende bende sakin. Sakin. Sen de. Araya girse alacak. Sprinter usta. Bas bas. Bende bende. Biz bizim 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 hoca bizim. Sarıymış ya. Yukarı kaçar mı? Kaçar mı? Kaçtı. Şut gelmez. Kaç araya tekrar. Korner. Gökhan Gönül koşusu. G G G G. Ortaya. Lan ortaya ya. Sende. Öne atsa, ön direğe atsa ben çevireceğim o topu. En azından şey olacak. Şut olur veya ortaya atabilir. Dikkat ortaya. Tamam güzel. Bizim bizim bizim. At dokuza paralel. Sakin. Sakin. Vur şut. Direkt şut. Sakin. Arkası bende. Sekerse bende. Sekerse bende. Bu sekerse bende olmayabilir ama adam var zaten. Ben de sakin, tamam. Tekrar mı? Hayır. Risk olur. Bizim mi? Değil. Sarı. Sarı. Sarı sarı olsun. Devam. Tekrar geri çıkaracak. Tekrar geri. Şut. Direkt şut gelebilir. Direkt adam adam savunması yapıyorum şu an. Gol yedik. Hayır lan, çıkar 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 çıkar. Güzel güzel. Güzel beyler. Hadi maçın dönüm noktası olsun. Çıkarma çıkarma çıkarma. Oha. Lan gol olacaktı ya. Efsane bir gol olacaktı var ya. Tam beni atıyorlar sandım he.
Bana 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 atamaz ki. Aa, kaç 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 kaç. Şut mu gelir? Buradan şut atarsa gol atamayabilir. Şutu attır ona. Şutu attır, şutu attır. Mecbur attıracaksın şutu. Attır. Tamam. Biraz karışsın rakip takım. Biri oylanıyor şu an. Baskı var üstünde. Kendini kanıtlamak isteyecektir. Hata yapabilir daha çok. Bizim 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 hoca bizim. Taşları kullanmıyorum aslında. Ben daha çok kullanabilirim taşları. Koş üstte. Koş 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 koş. Çarptır. Güzel. Bana bırak. Tacı bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Şurada biri olsa işte gol. Gidiyorum. Aldım. Ya. Dümdüz atmak istedim ama olmadı. Sende sende o sende. Donmayınca güzel oynanıyor. Bizim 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 devam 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 devam. Çıkarırsın. Gol olmaz. Güzel. Öne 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 öne. Pas istiyorum. Lan be. Atıyorduk yine. Makro taktikte atıyorduk. Ya bıraktım sana ya. Bana pas ver işte ya. Gol mü? Çok iyi engelledim. Açısını bayağı bozdum. Vurmak zorunda kaldı. Tekte pas. Devam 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 devam. Nasıl alsın? Bu golü bir değil mi? Bu gol bence. Tam kolay kolay gol demem ama. İyi yırttık bari. Çarptır çarptır çarptır. Bende bende bende.
İyi kaçtılar aradan ya. Döner mi maç? Out. yedi yirmi geçiyor. Bir dakika var. Bir dakika var. Bir dakikadan fazla var. Bir pozisyon daha iyi çıkarırız. Geçerse gol. Geçerse gol. Geçerse gol. Geçerse gol. Bizim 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 bizim. Forvetteyim şu an. Tekrar sekize. Tekrar çıkardık. Gol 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 gol. Lan be. Kale tuttur bari be. Çok iyi çıkardık he. Ya şut atacaktım ya da bizim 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 son saniye son saniye. Bitti bu kadar.